Merhaba, Kevser Yeşiltaş ben. 2017 yılında Ağustos'un 23'ünde İngiltere Londra'dan yayınlanan Atlanta İşaretli Çocuklar kitabı nihayet 2022 yılında Türkiye'de Demos Yayınları'ndan çıktı. Tüm dünyada satıştaydı 5 senedir. Ancak ilk defa Türkiye'de Atlanta İşaretli Çocuklar kitabı satışa sunuldu. Atlanta kitabı tüm işaretli çocuklara adanmıştır. Atlanta İşaretli Çocuklar kitabı 13-17 yaş grubu gençlere özel kelimeler seçilerek hazırlandı. Atlanta İşaretli Çocuklar içindeki çocuğu büyümeye teslim etmeyen tüm yetişkinler için vazgeçilmez bir kitap olacaktır. Kardeşlerine, arkadaşlarına, çocuklarına, torunlarına, hatta komşularının çocuklarına dahi hediye edebileceğin şekilde düşük bir rakamda satışa sunuldu. Demosayınları.com.tr sitesinden satın alabilirsin. 24,75 lira olarak özellikle hazırlandı. Atlanta İşaretli Çocuklar kitabını neden okumalısın? Çünkü sen de bir işaretli çocuksun. Hikayedeki Bilga sensin, benim, hepimiziz. Atlanta İşaretli Çocuklar kitabını okuman için bir neden daha var. Çünkü sen işaretli bir çocuksun ve kendini kendi kitabından okumalısın. Kitap onu okuyanındır. Atlanta İşaretli Çocuklar kitabı senin kitabın ve senin ellerinde güvende olacak. Sana emanet edildi. Atlanta İşaretli Çocuklar kitabını çok fazla önemsiyorum. Neden? Çünkü bu kitabı ben zihin yoluyla değil, ilham yoluyla kaleme aldım. O yüzden içerisinde çok ama çok özel bazı şifreler, bazı bilgiler var. Bunları mutlaka aramızda okuyup akledebilecek yaşta olan insanlar, olgunlukta olan insanlar, dostlar olduğuna eminim. O yüzden lütfen bu kitabı oku ve oradaki şifreleri çözmeni istiyorum. Çünkü benim zihnimin çok fazla algılayamadığı bir şey. Ben algılayamadım ama belki sen anlayabilirsin. Evet, içerisinde Taura var, Apa var, Bilga kahramanımız zaten. Ve özellikle de Mayo Adası'ndan Amerika kıtasına, oradan da Anadolu'ya yani Asya kıtasına doğru geçen büyük bir serüven.
Ve özellikle Bilga bu kitapta Atatürk'le karşılaşıyor. Halbuki onun Atatürk olduğunu önce bilmiyor. Onu Mustafa olarak tanıyor ve mavi gözlerinde özellikle kayboluyor. Ve Atatürk'ün sırrına erişiyor. Boyutlar arası bir yolculuğa çıkıyor Bilga. Kiminle? Astral boyuttaki ikiziyle. O çok özel bir kişi. Ve dediğim gibi hikayedeki Bilga sensin. Kendini bu kitapta çok rahatlıkla ifade edebileceksin. Ve diyeceksin ki evet, ben bu kitaptaki kişiyim. Bilga'yı benim. Evet. Bu arada Anadolu'da 1-23 Nisan günü Bilga tüm dünya çocuklarına bir konuşma yapıyor. Ve tüm dünya çocuklarından ortak bir mesajla çok özel bazı şifrelere erişiyor. İşaretli Çocuklar Atlanta kitabı senin kitabın. Sana emanet edildi. Senin ellerinde hayat bulacak.